Bugünkü konuğumuz 2008 model Mercedes Vito arkadaşlar. İzmir'den getirdiği aracını bıraktı bizlere müşterimiz. Biliyorsunuz eski araçları görünce biz dayanamıyoruz ekip olarak, hemen yeniliyoruz. Bu araca tam 15 yıllık bir dönüşüm yapacağız. 15 yıl ileriye 2023'e götüreceğiz. Maybach'a çevireceğiz arkadaşlar. İddia ediyorum Türkiye'de ve Avrupa'da eski araç kalmayacak. Parça geldi, boya hemen tak gibi bir şey yok bizde arkadaşlar. Bu aracı söktük, parçalarını boyamadan alıştırdık, ayarlarımızı yaptık. Yan tarafta boyahanemizde parçalarımız boyanıyor. O şekilde montajımıza devam ediyoruz. Aracın arka çamurluklarını keseceğiz demiştik. Kestik, oraları kaynak yaptık. Yeni çamurluklarımızı ekledik. Gördüğünüz gibi bu şekilde yeni çamurluğumuz ekleniyor. Stopumuz, tamponumuz alıştırıldı, ayarı yapıldı. Daha sonra boyaya veriyoruz arkadaşlar ki işin sonunda güzel bir sonuç alabilelim. İnanması biraz zor olacak ama bu araç 2008 model Mercedes Vito 2008'den 2023'e götürdük. Maybach body kitimiz uygulandı. Biliyorum inanması biraz zor. İçerisine bakabilirsin. Tamı tamına 15 yıllık bir dönüşüm oldu. Sence nasıl oldu? Yorumlarını aşağıda belirt. Bir sonraki videoda görüşürüz.